Türkiye'de tek parti döneminde, buna tek parti faşizmi de diyebiliriz. Ben her ikisini de karışık kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü bir yanlışlık yok esasen. Tek parti dönemi C H P yönetiminin siyasi niteliği, karakteristiği, yani Türk'te olmayan esasen Avrupalı konuyla ilgilenmiş, kitap makale yazmış olan akademisyenlerin, sosyal bilimcilerin büyük çoğunluğuna göre faşist ya da faşizandır. Konumuz olmadığı için detayına girmeyeceğim. Çünkü bazıları yani tamam diktatörlüktür onu anladık ama faşist demek de fazla olmuyor mu, mübalağa olmuyor mu gibi düşünebilirler. Ben bu işin soğukkanlı yaklaşım sahiplerinin de mütalalarını göz önünde bulundurarak ve bu bilinçle kullanıyorum. Türkiye'de tek parti faşizmi eşittir. Türkiye'de tek parti yönetimi eşittir faşist dönemdir.